Kuzen Riders kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Efe.
Ben Arda.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Arda'nın Carraro Force 500 bisikletinin lastiklerini tamir edeceğiz. Bisikletimiz bu.
Ön lastiğimiz de bu.
Ön lastiğimiz, evet.
Şimdi buyurun.
Verin bakalım Arda Bey.
Levyemiz nerede?
Şeyde dur ben onları da gideyim çekeyim isterseniz Arda Beyefendi. Arkadaşlar
Yeni iç lastik ve levyemizi aldık.
levyemiz.
Decathlon'dan.
Bu da
Bu da iç lastiklerimiz.
şöyle çekeyim de netlesin. Netlemiyor.
Geç kapının oraya.
Bunlar da iç lastiğimiz. Oraya gidip oturacağım he.
Şimdi ilk önce levyelerimizi kopartalım.
Kaçlı lan o?
Üçlü. Aa, içine geçme yeri de varmış. Okey. İki tanesi lazım olacak şu an bize. Şimdi.
Arkadaşlar bu arada ilk videoyu izlemediyseniz onu da izleyin lütfen. Kartlara koyabiliyoruz değil mi artık? Hani YouTube değişik şeyler getiriyor ama.
Koyuyoruz, koyuyoruz.
Tamam, onu kartlara koyarız o videoyu oradan. İzlersiniz. Şöyle Arda Arslan'ın
İlk defa bu arada lastik söküyorum.
Tamam. Gerisi kolay. Levye ile çok daha kolay.
Sibop'a geldik. Sibop kapağımızı çıkaralım. İlk defa yaptığım için biraz acemilik var.
Fark etmez ya, orayı şey yapacaksın, devam edeceksin.
Elim ayağım birbirine girdi.
Tamam, sakin ol. Çok da içeri şey yapma. Ha, bak o da çıktı zaten.
Tamam. Şimdi ilk önce sibop şeyini çıkarıyoruz. Yo, ilk lastiği.
İlk önce lastiği çıkartıyorsun. Tamam, çek yavaş yavaş. Biraz daha geriye gideyim, daha çok ışık gelsin.
Tövbe.
<laughs> Bip. <laughs> Sibop'a geldin mi? Zaten o lastik patlak.
Şimdi bir şişireceğim, nerelerinde şey var ona merak ettim.
Arda Bey arkanız pislenmiş beyefendi.
Yapacak bir şey yok, bisikletçilik böyle.
Biraz aşağıda hani yaparsanız işinizi.
Okey. Oturayım.
Aynen aynen.
Yoruldum.
Lan bir şey diyeyim mi? Patlak olmuyor.
Ben de ilk öyle çıkardım. Suya sokmadığın sürece patlak sesi fazla gelmiyor.
Öyle mi?
Çok ince bir şey oluyor. O da böyle hemen inmiyor yani.
Bu böyle dursun, inecek mi inmeyecek mi bakalım.
Ben de öyle yaptım, indi. As bir yere, şuraya bir yere.
Şimdi sırada içini kontrol edeceğiz. Herhangi bir
Çıkar komple lastiği.
çıkarayım mı?
Çıkar tabii oğlum. Nasıl kontrol etmeyi planlıyor?
Adam neyse. Jant da güzelmiş.
Biz adam mıyız diyormuş. <laughs>
Ha bak pıtrak.
Onların hepsini sök kanka. Hatta şey yap yani, direkt ayır onları, dışarı atalım. Bir daha bir daha bir şeylerimiz patlamasın. Arkadaşlar bugün çekim yapmayı Decathlon'a girdiğimizde unuttuk.
Evet.
O yüzden kusura bakmayın. Buralar hızlanacak değil mi?
Arkadaşlar biz bir lastiğimizi temizleyip gelelim. Evet arkadaşlar, lastiğimizin içine iyice kontrol ettik. Hiçbir şey göremiyorum. Hatta tekrar kontrol edeyim. Evet. Şimdi bu lastiği çifte 30 lira, 26 jant. Bakalım 30 lira deneyeceğiz. Eğer güzel bir performans alırsak, herhangi bir patlama yaşamazsak bayağı bir stok yapabiliriz bundan. Şimdi açalım.
Açarken patlatmayalım.
Böyle bir lastiğe sarmışlar. Lastiği çıkardık. Şu şekilde. Bant yapıştırmışlar.
Oy.
Bunu da çıkardık. Ne yazıyor? Bir şey yazmıyor. Tövbe. Ya biraz da heyecan var.
Siba bu nerede?
Ama sibop kapağıyla
Bir zahmet.
biraz şişireceğim. Pompa nerede? Ha, buradaymış. Evet, çok heyecanlı.
Şu kocaman pompayı göremeyen. Gösterir misin bir pompayı canım? Yakın girdim de orada.
Bu da Bitwin'in pompası. Decathlon'a 15 lira. Evet. Hatta levyemizde hava indirme mekanizmamız da var. Şu şekilde. Şurayı bastırdığımızda havası iniyor lastiğin.
Evet. İlk dış lastiğe takıyoruz değil mi bunu?
Siba bu kadrajı küçük değilmiş aslında. Tek şeyini sok ama. Anladın mı demek istediğimi? Yardım ister misin?
İsteyeceğiz gibi.
O zaman ben onu halledeyim. Sen 2 dakika şey tutuver kamerayı, ben halledeyim orası.
Fazla gitmiş. Anasını. Tamam böyle.
Yavaş. Heh. Bir tarafı dışarıda kalsın sadece.
Bakayım. Aynen oldu.
Önce Sibab'ı bul ve tak o zaman şimdi.
Şu şekilde yere yatırıyoruz. Sibop yeri nerede lan?
Delik olması lazım, bul. Sibab yeri yok. <laughs>
Ha, buldum.
Heh.
Şurası. Şimdi lastiğimizi alıyoruz. Şu şekilde. Benim de belim ağrıyor. Ben oturarak.
Şey mi yapsak kanka? Bu kanalın ismini vermeyeyim, sen anlarsın.
Evet.
Yabancı.
Ha.
Adam böyle atıyordu da hemen lastik şişmiş olarak çıkıyordu, öyle bir şey mi yapsak?
Yapalım mı?
Yaparız yani, kolay.
İyi arkadaşlar, ben bunu buna bir sokup geliyorum. Şöyle hatta montajlığımı da konuşturayım. Evet arkadaşlar, ayarladık. Lastiği soktuk, sibobunu falan geçirdik şu an. Taş gibi.
<laughs> Lastik öldü.
Şimdi arka lastiğe geçelim. Arka lastiği söküp geliyoruz. Evet arkadaşlar, arka lastiğimizi söktük. Şimdi sibop kapağımızı çıkaralım.
Orası niye beyaz lan?
Neresi?
<laughs> Bak işte taraf.
He. Bilmiyorum da gelmiştir bu. Sibop kapağımızı söktük. Levyemizi aldık.
Göremiyoruz biz levyeyi.
Şu şekilde. Bu arada ön lastiği söktük. Biraz şişirdik ama inmiyor şu an. Nedense. Onu da anlayamadık. Biz bu işi kapıyoruz ha. Evet arkadaşlar, bisiklet açtık.
Levye.
Neci?
Bisikletçi açtık. Açtık ama açtık.
Takla açtık dediğim gibi.
Elim de çok pislendi.
Yıka.
Aa lan.
Ne oldu?
Şu köşesi kıçımı acıttı.
Kanka bunlara bip koyacağız mı?
Bilmiyorum da. Direkt komple çıkarıyorum, hiç uğraşamam.
Heh. Abi Sibab'ı da çıkar da. Sibab'ı bastır orada.
Lastik zaten %1000 çöp.
Şişirsen de bir faydası yok.
Şu şekilde.
Bakın Arda Arslan <laughs> bisikletine nasıl davranıyor.
Evet. Şimdi bunu da bir şişireceğim, koyacağım, inecek mi bakalım.
Bence bu da inmeyecek.
Hı?
Çünkü bence bu da.
Yok, bu kesin iner. Çok aldık bunları.
Ha. Çünkü benimki de inmemişti.
Baksana aşımın şuna bak, görüyor musun?
Hı hı.
Bunu da şuraya koyalım. 5 dakikada betondan inmez herhalde.
<laughs> Yok yok. Aşağı iniyor. Arkadaşlar Arda Arslan mı kameramana saldırdı?
Saldırı. Arkadaşlar. Aa, şey yapmadık. Memo eline tükür, sibabın ucuna koy. La oraya değil şeye. Ön lastiğe, onu kullanmayacağız. La ona değil. Ön lastiğe.
Lan ben senin var ya.
Kafanı ya.
Gel şunu al. Güveni göster bari. Allah'ım.
Evet arkadaşlar, şimdi Memo ön lastiği kontrol edecek. Sibobundan hava kaçırıyor mu diye. Evet arkadaşlar, Memo lastik yiyor.
Kaçmıyor kanka.
Oğlum bu netlemiyor ya.
Onu şey elini döndürüyorsun ya. Eline döndürüp netle. Arka lastik zaten yok. Çünkü orada.
Evet. Kameramasyon geliyor.
Alayım canım ben onu.
Al canım sen bunu.
Devam mı kayıt?
Evet.
Ya hallederiz oraları, keseriz.
Şimdi biz şu lastiği bir her tarafına bakalım. Pıtrak varsa pıtrakları çıkaralım ve gelelim. Evet arkadaşlar, lastiğimizin içini iyice temizledik. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi ikinci iç lastiğimizi alıyoruz. Şu şekilde. Lastiğini çıkartıyoruz.
Maşallah.
Bunu deneyeceğim yani. Böyle bir yerlerden atlar zıplarım. İnşallah patlamaz. Ucuz çünkü gerçekten normal piyasaya göre bayağı ucuz. Decathlon kaliteli diye düşünüyorum ama bakacağız.
Çünkü Between'in markasıydı sanırım, değil mi?
Between Decathlon'un markası.
Evet.
Decathlon Between'in değil.
Hayır, Decathlon Between'in demedim de lastik de Between'in dedim.
Decathlon üretiyor işte.
Hızlı bas ya. Tamam, çok fazla şey yapma. Çok basma, az önceki gibi şey olmaz.
Maaşına zam, işine zam.
Zam?
Maaşına zam, işine son.
Sen benim vay.
Ha.
Kamerayı da alır gider.
Evet, tekrar deneyelim, çalışıyor.
Arabaların lastiğini indirip indirip kaçacaksın aslında.
Evet.
Yeter artık.
Bunu da indirdik. Şimdi
Üst üste fırlat bunları. Biz bunları yapıp gelelim.
yo yap gelmiyor. Bu sefer yavaş yavaş. Jantımızı alıyoruz.
Ya aşağı çekiyorum valla. Kusura bakma, kafanı çekemeyeceğim.
Tam el lastik gözüksün yeter.
Hı hı.
Şu şekilde şuraya sokuyoruz. Bir tarafını alması lazım lastiğin. Şu şekilde. Girdi mi lan? Bakalım.
Sen bileceksin. Girmiş.
Girmiş. Şimdi ana içi dönmesin.
Onu döndürdün, o da döndü kesin.
Bakayım. Dönmüş.
Çıkar lastiği. Her seferinde onu döndürüyorsun ya.
Ay Allah kahretsin. Girdi mi diye bakıyorum ama. Şu içindeki şey dönmüş.
Sarı şey arkadaşlar, şöyle. Bakın dönüyor.
Geldi. Anasını satayım.
Çevirme bir daha.
Başka çevirme imkanım yok zaten. Başka lastik yok çünkü. Evet şöyle. Evet oldu. Çevirmiyoruz.
<laughs>
Belim.
Şey mi yapsak? Kamerayı oraya alıp yardım edeyim mi? Değil mi? Tamam.
Arkadan mal mal bakacaklar. Evet arkadaşlar, şimdi deliğimiz nerede? Şurada olması lazım. Evet,
<laughs> Deliğimiz nerede arkadaşlar?
şuradan sokuyoruz.
Biraz daha.
Evet, bunu soktuk şimdi. Şuraları içine atıyoruz. Şu şekilde. Şimdi şöyle bu tarafı çekerek takıyoruz.
Helal.
İyi bak, öğrendim. O belim Allah.
Dur yakın gireyim de. Heh.
Şu şekilde. Çektire çektire. Tamamdır. Evet, şimdi şişirelim.
Tamamdır. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu bu kamerayı.
Ha?
Netleştirme olayını öğrendiğimiz iyi oldu.
Allah. Bu arada arkadaşlar, dünkü klipleri ben çektim. Nasıl oldu Memo sence?
Bence güzel.
Kim çekiyor?
Kimin kuzeni?
Var mı girmeyen bir yer?
Elinle bir kontrol yapman gerek.
Aha, şurası var.
Gördün mü?
Of.
Temin var ya, iyi ki kontrol etmemiş. Bir daha basacaksın aynı havayı. Var, şimdi bir kontrol et elinle, ondan sonra şey yap.
Tamamdır.
Çek biraz aşağı. Konuşsan oğlum biraz.
Hı?
Konuş biraz. <laughs> Burayı kes, konuş biraz.
Neden konuşuyor?
Oğlum hızlandıracaksın o zaman.
Evet.
Uf, bunları keserim zaten.
Arada bir arkaya doğru gidip bakıyorum. Hani şey olmuş mu, bisikletler nerede falan diye. Ya seninkini görünüyordu, benimkine bakıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da taş gibi yaptık.
Taşa çevirdik.
Bu şekilde kapağını takalım.
Takım işlemini çekecek miyiz? En sonunu mu çekeriz?
En son
O zaman biz bisiklete monte edip gelelim.
aynen.
Nasıl, iyi mi?
Mükemmel.
Oğlum çok girme lan dibime. Evet arkadaşlar. Lan! <laughs> Evet arkadaşlar, Carraro Force 500. Böyle görüyorsunuz 500 Force yazıyor ama 10 numara. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Şu telefondan bakanlar için yukarı kaydırıp abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bilgisayardan izleyen arkadaşlarımız için de ekranı küçültüp aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.